Uşak Üniversitesi Deprem Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Tahir Gönen, Ege bölgesindeki fay hatlarının Kuzey Anadolu'daki fay hatlarına göre daha kısa olduğunu belirterek Ege bölgesindeki fay hatları kısa olduğu için uzun süreli depremler beklenmiyor dedi.
Böyle e, AFAD'ın yayınladığı Türkiye Deprem Risk Haritasına baktığımız zaman e, zaten oradan da renklerden anlaşılacağı üzere yani Uşak'ın bulunduğu bölge çevre illere göre daha açık sarı renkte. E, fayların da e, çizgisel olarak gösterildiği haritada yani bize en yakın fayın e, Gediz, Simav, Banaz istikametinde, e, bir diğer fayın işte Çivril, Dinar istikametinde olduğu görünüyor. Dolayısıyla hani Uşak e, yani merkez üssü dep, merkez üssü Uşak merkez olan bir depremle karşılaşma ihtimali çok zayıf. Yani bu hiç olmayacağı anlamına tabii ki gelmez. Ama bize en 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 yakın olabilecek deprem elli kilometre uzaklıkta meydana gelecek.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Ege bölgesinde de deprem senaryoları üzerine çalışıldığını belirten Doçent Doktor Tahir Gönen, Kütahya Gediz'deki depremin altı nokta beş büyüklüğünde, Denizli Çivril'dekinin ise beş nokta beş büyüklüğünde olmasının beklendiğini kaydetti.
Göre senaryolar hazırlanmış. Mesela o gene o planda ben Uşak için e, dediğim gibi altı buçuk, o da e, Gediz, Simav, Banaz istikameti olan faydan beklediğimiz deprem. İşte o, o deprem meydana gelirse Uşak nasıl etkilenecek, nereler etkilenecek? Onun, bu riskleri azaltmak için yapılması gereken eylemler iki bin yirmi bir yirmi beş dönemi için yani böyle dört yıllık, beş yıllık bir plan. E, bu eylemler yapılıyor mu mesela? Halkımızın, bilinçli halkımızın bunu sorgulaması lazım.